Selamlar hepinize. LEC 6. hafta karnesiyle sizlerle birlikteyim. Artık bu hafta bari bazı şeyler belli olur. Birileri playoff yarışından düşer diye bekliyorum. Yine olmadı. Yine olmadı. Özellikle cumartesi günü oynanan ikincil karşılaşmalarda bazı yenilmesini beklediğimiz takımlar, baş harfi G2, galibiyet alınca çok büyük sıkıntılar çıktı. Yine ortalık karışık durumda kaldı. Hemen ilk haftanın ilk maçıyla başlayalım. SK Gaming ve Excel arasında oynandı. Excel'de Special'ın yine LeBlanc'la çok özel bir performansı vardı. Sanırım istatistiksel olarak zaten sadece LeBlanc'la kazanan Special var LEC'de. Emin değilim ama öyle bir istatistik vermişlerdi ve çok iyi bir performans. Yine bireysel anlamda çok önemli bir performansla takımını galibiyete taşıdı diyebilirim aslında. Diğer parçalar da fena performans göstermediler. Patrick de çok iyi maç oynadı. Özellikle oyun ilerleyen aşamalarında kuvvetlendikten sonra çok etki etti ama bence maçın kilit adamı Special'dı ve durdurma konusunda çok zorlandı SK Gaming onu. İkinci karşılaşmamız Origen ve Vitality arasındaydı. Origen yine geçen hafta bir umut verirmiş gibi yaptıktan sonra hemen kandırdım diye dolandı ortalıkta. Çok sert bir mağlubiyet aldılar burada Vitality'den. Cabochard çok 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 etkili bir maç oynadı. Aslında çok da kolay da bir maç değildi onun etkili olabilmesi için. Yani kite'lama moduna girseler belli oranda kite'layabilecekleri bir Sion oynuyordu. Ama işte Sion'u kite'lama konusunda belki de en önemli parça oyundaki kontrol büyücüsüdür. Özellikle sürat coşkusu kullanan bir kontrol büyücüsü. Elinde öyle bir parçası yoktu Origen tarafının ve Cabochard'ın baya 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 çok etkin olduğu, maçı da domine ettiği bir maç oynandı ve Vitality yarışta biz de varız demeyi başardı. Üçüncü karşılaşmamız G2 ve Schalke arasında oynandı. Bence Schalke'nin baştan sona domine ettiği bir maçtı. Tek nokta belli oranda Caps'ın maçı tutmasına müsaade ettiler. Yani bir iki tane fight var Caps'e gereksiz skorlar verdikleri ama onun dışında Schalke çok net bir şekilde geliştiğini gösterdi bence bu hafta. Ki zaten diğer maçlarını da kazandılar aslında. Yani bu haftaya kadar bir maç kazanmıştık. Bu hafta tak diye iki maç kazandı. Üst üste iki galibiyetle ayrıldılar. Ve G2'ya da pek oyunu oynatmadılar açıkçası. G2 adına da endişe verici boyuta geldi. Zaten sanırım bu maçtaydı. G2 adına endişeleniyor musunuz diye de anket açmışlardı. Halka da sormuşlardı LEC yayınında ve çok büyük bir insan çoğunluğu da endişeleniyoruz cevabı vermişti oraya. G2 için hakikaten endişe verici duruyor şu anda sezon. Bakalım buradan nasıl toparlanacaklar. Dördüncü karşılaşmamız Misfits ve Rogue arasında. Rogue tarafı yine onların aslında klasik oyun stili diyebileceğimiz. İşler ufak tefek kötü gidiyor olsa bile belli durumlarda maçtan hiçbir zaman kopmuyorlar. Her zaman maçın içerisinde hem stratejik olarak hem de becerileri dahilinde kalmayı başarıyorlar. Sürekli rakiplerine belli oranda cevap verebiliyorlar. Evet, belki stratejik çeşitlilik olarak çok üst düzey bir takım değiller. Her ne kadar haftanın diğer maçında çok acayip şeyler yapmış olsalar da oraya da geleceğiz birazdan. Maçtan koparmak konusunda çok zorlanıyor takımlar Rogue ve bu da maçtan onların koparılamadığı maçlardan bir tanesiydi. Ve Misfits karşısında zor da olsa bir galibiyet almayı başardılar.
Son karşılaşması günün Mad Lions ve Fnatic arasında oynandı. Fnatic perişan oldu aslında maçta. Yani belki hani maçın içerisinde veya işte skor tablosunda net şekilde perişan oldukları belli olmuyor ama perişan oldular maçta. Çünkü maçın içinde Mad Lions ne istiyorsa o oldu. Ve maçın her yerinde bu oldu. Özellikle Orama çok çok iyi bir maç geçirdi. Ama yani Fnatic ejder alırken bile, Fnatic kule alırken bile Mad Lions istediği için alabildi. Net kazandı Mad Lions bu maçı. Ve Fnatic adına da aslında bence endişe verici bir haftaydı. Her ne kadar kazanmış o. Gerçi geçen hafta da mesela 2-0 yaptılar ama çok kötü bir haftayla 2-0 yapmışlardı. Bu hafta da bir şekilde galibiyet alıyor Fnatic. En azından GTO falan kıyasla ama oyun hala endişe verici. Bence bu da o maçlardan bir tanesiydi. Cumartesi maçlarına gelelim. Vitality ve Excel arasında oynandı. Yine Excel'in iyi oynadığı bir maçtı ama dünkü, yani cuma günkü kadar iyi oynamadılar. Belli oranda Vitality'nin hatalarından fayda sağladılar diyeyim. Bir de ellerinde kompozisyonun avantajlı yönlerini kullanmadı Vitality tarafı. Yani Ezreal Zoe ikilisinin baskısı yerine kafa kafaya savaşlar yapmayı denediler belli noktalarda ve burada işte Aphelios'un outscale etmesine engel olamadılar ve Aphelios onları takım savaşlarında yendi. Cumartesi gününün ikinci karşılaşması Schalke ile Misfits arasındaydı. Schalke'den yine bir net galibiyet geldi. Maçları biraz uzun sürüyor Schalke'nin ama net kazanıyorlar. Yani rakiplerini çok oyunun içine dahil etmeden kazanmayı başarıyorlar. Tebrik edilesi bir hafta geçirdi burada Schalke tarafı yine. Ve ilk kez 2-0'lık bir haftadan ayrıldılar. Playoff iddiaları var mı sanmıyorum. Yani gerçi 5 maç kaldı onların da. Hepsini kazanırlarsa belki bir şeyler yapma ihtimalleri var ama en azından artık izlenebilecek bir takım seviyesine geldiler. Üçüncü karşılaşmamız SK Gaming ve Mad Lions arasındaydı. Mad Lions'ın belki de sezon boyunca oynadığı en kötü maçtı bu. Bireysel anlamda. Zaten çok büyük dayak yediler SK Gaming'den. Çok rahat, kolay bir galibiyet oldu SK Gaming adına. Mad Lions'a da nazarlık olsun diyelim. Gerçi 4 oldu mağlubiyetleri ve Rogue'dan kurtulabilecekleri bir haftaydı ama o şansı tepmiş oldular. İki zorlanan takımın karşılaşmasında Origen ve Fnatic karşı karşıya geldi. Dördüncü maçımızda. Origen 1 aldı, 3 verdi. Yarım aldı, 5 verdi derken Fnatic rahat olduğu seçimlerle maçı aldı götürdü. Yani rahat olduğu seçimlerle derken bayağı rahatlığa yöneldiler. Uzun süredir görmediğimiz Pyke Jhin koridoru vardı alt koridorlarında. O kadar rahatlığa yöneldiler. Ha, sonuç aldılar. Sonuç aldıkları sürece de tebrik etmek gerekiyor. Origen tarafına yalnız hala işler endişe verici. Yani takımda gerçekten bu sezon Nukeduck'ın ne yaptığını anlamak mümkün değil. Jactroll değişikliği, evet geçen hafta bir balayı yaşattı onlar. Oyuncu değişikliğinden dolayı motivasyon falan vesaire geldi de biraz iyi oynadılar ama yapının problemlerini çözen bir değişiklik olmadı. Origen için çanlar çalıyor bence. Günün son karşılaşması, haftanın da son karşılaşmasıydı. Rogue ve G2 arasında oynandı. İşte o stratejik olarak çok çeşitli olmayan dediğimiz Rogue lane swap yaptı maçta.
Ve dakika 1'de yaptılar bunu. Tamamen Aphelios'u rahat ettirmek, aynı zamanda Mordekaiser'i de geri düşürmek için yaptılar. Aslında görece başarılı da oldular. Tabii G2 da buna cevap verdi. İşte direkt olarak lane swap'a karşı kule altı falan yaptılar. Onlar da belli oranda cevap verdiler. Ama işler neye kaldı biliyor musunuz? Bir noktada Azir'i ya da Aphelios'u birbirinden nasıl ayırırız'a kaldı G2 adına. Ve bunu başardılar takım savaşlarında. Zor oldu, güç oldu. Ama bunu yaptıkları anda ya bir tane savaş var orta koridorda. Jankos ayırdılar seni. Larssen takımdan ayrı kaldıktan sonra avladı bir de onu. Sırayla zor da olsa güç de olsa o Aphelios'u bir şekilde maçtan düşürmeyi başardılar. Belli oranda menzil avantajları, belli oranda da Wunder'in çok iyi oynadığı maç sonrasında. Yani Wunder bu kadar baskıya, bu kadar darlanmaya daha iyi bir maç oynayamazdı bence. Ve biraz ekstralarla birlikte G2 Rogue'u yendi ve daha da önemlisi playoff yarışının içinde kalmayı başardı. Şimdi gelelim puan durumuna ve takımların notlarına. Valla bu hafta A alan takımımız tek. Gerçi hadi veririz ya diğerine de. A alan tek takımımız Schalke'ydi. Benim kafamda aslında sadece Schalke'ye A vermek vardı ama Excel'e de bir A eksi verebiliriz bence bu haftadan sonra. Ama sıradan gidelim. Schalke A aldı. Çok temiz bir haftaydı onlar adına. Vitality B verdim onlara. Aslında ikinci maçı da biraz daha kontrollü, biraz daha ya kazanma fırsatları vardı. Bu haftayı çok daha iyi kurtarabilirdi bence Vitality tarafı. Misfits onlar adına da işler bir süredir iyi gitmiyor. 4 maç oldu mağlubiyet serisi. Haftanın en kötü takımı mıydı derseniz ama bence haftanın en kötü takımı değillerdi. Bence oradası Origen'e aitti. O yüzden C eksi vereceğim Misfits'e. Origen bence D aldı bu hafta. Ciddi anlamda problemli gidiyor Origen. G2 ilk maçta çok dağıldılar. Yani bireysel anlamda da çok dağıldılar. İlk maç F ama ikinci maçı o stratejik değişikliğe lane swap'a rağmen adapte olup bir şekilde geri dönebilmelerine iyi not verdim. O yüzden bu haftaki notlarına B eksi vereceğim G2'nun. Excel'e A eksi vermiştik. SK Gaming bence iyi oynadılar ama ikinci galibiyeti alamamış olmaları onlar için biraz şanssız oldu diye. Yani şanssız demeyeyim, tabii ki iyi bir takıma karşı oynadılar ve kaybettiler ama ne olursa olsun bu sezon kendi standartlarının çok yukarısını oynadıklarını söyleyebiliriz. O yüzden bu hafta onlara B artı vereceğim. Fnatic ikinci maç çok iyiydi. Rahat seçimlerle çok iyi oynuyorlar ama ilk maç çok dağıldı onlarda. B vereceğim onlara bu hafta. Rogue tarafına da B veriyorum. Mad Lions'a da B veriyorum. Bu hafta bayağı bir B'lerimiz vardı. Haftanın 5'ine gelecek olursak üst koridorda Cabochard diyesim var. Çünkü yani Orome ve Cabochard, Orome'nin de mesela ikinci maçı çok kötüydü. Şey maçı çok iyiydi. Renekton maçı çok iyiydi. Hangi maçtı? Şu maç. Bu maçı çok iyiydi mesela Orome'nin ama ikinci maçı çok kötüydü. Odoamne fena oynamadı.
Ama sanırım Cabochard diyeceğim ya bu hafta üst koridora. Evet, bu hafta Cabochard diyorum. Üst koridora. Ormanda Gilius. Gilius çok iyi hafta geçirdi. Zaten takıma geldiğinden beri takımın çehresi değişmişti ama net şekilde fark yarattığı da bir hafta oldu Gilius'un. Bireysel anlamda da fark yarattığı bir hafta oldu. Orta koridorda adaylarımız Abbedagge adaylardan biri de hiç fena hafta geçirmedi. Özellikle ilk maçta çok iyi oynadı. Special'ın bir maçı var. İlk maç çok iyi oynadı orada. Zaze'nin aslında iki maçı da hiç fena değildi. Bilemiyorum. Sanırım Zaze'yi seçeceğim ya. Galiba Zaze'yi seçiyorum, evet. Zazi pardon. Zazi'yi seçiyorum orta koridoru. Sanırım ikinci defa seçiyorum sezonun başından beri Zazi'yi. Nişancı pozisyonunda Patrick. O da gerçi Excel genelde kazandığında Patrick oluyor buradaki adayımız. Yani Neon da mesela hiç fena oynamadı ama ben oradaki bu hafta üzerinde fark yaratan parçayı Dreams olarak düşünüyorum o takımın alt koridorunda. Özellikle Gilius'la uyum açısından çok daha iyi bir hafta geçirdi mesela. Dreams özellikle şu ikinci maçta. Orta koridora Zazi dedik. Alt koridora Patrick diyorum. Ve nişancıya Patrick diyorum. Destek pozisyonuna da bu hafta Dreams diyorum. İlginç bir şekilde Schalke'den iki oyuncumuz var. Normal koşullarda çok alışık olduğumuz bir durum değildi bu ama çok iyi hafta geçirdi Schalke. Aynı zamanda Schalke iyi bir hafta geçirirken diğerlerinin biraz düşüşte olması da problemliydi. Önümüzde iki haftası kaldı LEC'nin. Haftaya da muhtemelen bu düğüm çözülmez. Çünkü yani 3. ile 9. arasında sadece 2 maç var. Ve 10. bile şu anda hani böyle oynamaya devam ederse playoff potasının içine girme ihtimali var. Haftaya yine ikişer maç oynanacak ama asıl önemli olan ondan sonraki hafta, yani 7 Ağustos haftasında gelecek hafta. Çünkü orada üçer maç oynanacak ve Dana'nın kuyruğu orada kopacak. LEC'de bu sezon bizim ligde olduğu gibi, hatta liglerin belki de büyük oranda birçoğunda olduğu gibi çok yakın geçiyor. Belki sezonun sonunda neden liglerin bu mevsim bu kadar yakın geçtiğine dair de bir video yaparız. Geldiğiniz için teşekkürler. Gelmişken abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.